Murat Bey, siz bari baymayın efendim.
Ben size bir dizinin eleştirisini yapacağım.
Ve size bir dizinin eleştirisini yapacağım şimdi. Bu dizi Kahramanmaraş'ta çekildi. Bak, şive girdiyse zaten aşiret dizisinden bahsediyordur.
Siz de izleyeceksiniz.
Siz izleyeceksiniz.
Aç sesi de aç. Nasıl? Oldu mu böyle? Mimik oynamadıysa olmuştur. Oynadı mı? Yani oldu mu derken yerli dizi izleyen kadınlara soruyorum.
Oynadı.
Çünkü güzide senaristlerimizde anladığım kadarıyla kadınların deminki erkek tipinden hoşlandığı doğrultusunda bir kanı var da.
Penamı bırak.
Doğruysa diye dedim.
Ya kadınlar neden böyle erkeklerden hoşlanır? Ben anlamıyorum. Ben de bir kadın olarak... Rahim hoş geldin. Anlamıyorum. Ya böyle macho, kro, ı, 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 tiplerden. Vallahi çok merak ediyorum ya. Niye? Böyle ı, ya kadın gel buraya. I. <laughs> Bir şey diyeceğim, ciddiye alamıyorum. Yemin ederim ciddiye alamıyorum ya. Bu nasıl bir kapak fotoğrafı ya? Siz tasarımcınıza ne kadar para verdiniz Allah aşkına? Bak ben yarısı fiyatını bundan daha güzel bir şey yapardım. Bak fotoğrafçılığını da yapardım, editini de yapardım, aşağıdaki yazısını da yapardım. Yemin ederim. Yemin ederim benim de boynum tutuldu. Bir kere bu nasıl bir çekim? Al, adamın boynu yok ki. Adamın boynu nerede? Yok. Kafa direkt baş.
Bu devirde
Ders ne biliyor musun? Yazılım tasarım mıydı? Ne bilmiyorum, bir ders ya. Üf. Ötekinden de yetmiş aldım. Şeyden. Makine öğrenmesinden de yetmiş aldım. O da B B falan gelecek. Çok mutsuzum yani. Hepsini pesleyeceğim. Hepsini pesleyeceğim. Bu ne ya? Ya doksan yedi alıp ağlayan Merve değilim ben. Değilim, yemin ederim. Ben, ben ortalama kasıyorum o yüzden. Adam ya, erkek deyince aklınıza bu geliyor değil mi? Kesinlikle. Bu ne abi? Ya bu ne?
çıkarıp sehpanın üzerine koyan erkekleri de sonra anladım. Pantolon dar ya. Bu arada kızın peşinde de adam
Aa, bir dakika, bir dakika. Cidden pantolon dar olduğu için mi koyuyorlar? Cidden pantolon dar olduğu için mi? Oturunca sığmıyor ya. Bak şu an aydınlandım. Şu an var ya. İşte e, Mercedes, pardon B M W ama anahtarı artı böyle işte yanına e, ne geliyor başka? Cüzdan. Aynen abi. Cebinden nargile çıkarıyorlar. Portatif nargile e, üretilmiş. E, portatif nargilesini cebinden çıkarıyor. Bir tüttürüp geri koyuyor. İspanya mı izliyor bu dizileri?
Gerçi Türkiye'de de çok izleniyor da yurt dışında herhalde çok izleniyor. Asın abi bayrakları. Boş verin ya. Madem elin gevurları izliyor İtalyan, İspanyol, boş ver izlesinler ya. Yapın yapın abi dizileri. Valla. Boş verin ya. Elin gevurlarına satıyoruz işte dizileri. Ne güzel. Pakistan, Hindistan değil ya. Meksika'da falan çok izleniyormuş. Ne güzel işte. Can Yaman'ı havalimanında karşılıyor İspanya. Yok be, fake'tir onlar. <laughs> Adam İspanyollardan linç yedi. Aa. Çok ilginç. Yani bizim beğenmediğimizi onlar beğeniyor herhalde. Çok hoş vallahi.
Memlekete döviz girsin diye.
Aynen abi, memlekete döviz girsin ya. Satın işte. Burada yüz bin liraya satacağınızı orada yüz bin euroya satın. Maşallah maşallah, çok iyi.